Arkadaşlar merhaba. Bu kulaklığı sizlere iki bin yirminin Aralık ayında tanıtmıştım ve birçok alan kişi oldu. Benim en çok hoşuma giden yanı e, ses kalitesinin çok güzel olmasıydı. Bu Pro beş arkadaşlar. Pro beş normal standart kendi markası. Hani bu iPhone'larla karıştırmayın bunu. E, yüz liraya almıştım. Şu anda Trabzon piyasasında iki yüz elli üç yüz liraya falan satılıyor. Bu kulaklık vadesini doldurdu arkadaşlar. Sol kulaklığı çalışmıyor. Sadece sağ çalışıyor. Ee, birkaç haftadır da kullanmıyorum. Epeyce bir tozlandı. Zaten çok da düşürmüştüm. Artık ondan bozuldu bilmiyorum. Ee, tozluklar zaten e, yıprandı gitti ee, arkadaşlar. Yeni bir kulaklık alacağım. İnşallah bunun ses kalitesini de bul-, bulursam yine onu da e, kanalıma atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar gerçekten e, şunu da sizlere söylemek istiyorum ki alacak olduğunuz kulaklığı her zaman şöyle düşünün. Bir yıl şarj tuta-, tutuyor bunlar genelde. Yani iPhone'unkini de alsanız, Huawei'ninkini de alsanız tahminimce aşağı yukarı bir yıl, e, şarjını güzel bir şeyde kullanırsınız ama bir yıldan sonra ne yazık ki az kullanırsınız şarj süresi olarak. E, ben genellikle müzik dinliyordum ve gerçekten sesinden sesi çok güzeldi. Konuşmalarda sesi az gidiyordu karşı tarafa ama dediğim gibi benim için müziklerde ses kalitesi çok önemliydi arkadaşlar. Ee, yeni bir kulaklık bakacağım, araştıracağım. Ee, artık bulabilirsem onu da yine vid-, videoyu YouTube kanalıma ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, seninle arkadaşlığımız buraya kadarmış. Zaten görüyorsunuz çok düşürdüm. Çatlamalar oldu bunda arkadaşlar. Artık buraya kadar elveda diyorum bu kulaklığa. Görüyorsunuz çok düşürdüğümden dolayı e, lekeleri görüyorsunuz. Siyahladılar. Zaten bir aya yakın bir süredir de kullanmıyorum bunu arkadaşlar. Sadece sağ kulaklık şarj oluyor. Yani şarja taktığım zaman da şu sağ tarafını zannedersem yani, e, bir saate yakın ya da yarım saat falan kullanabiliyorum. Düşünün arkadaşlar. O kadar da e, şarjı azaldı yani bataryaları bitmiş. Zaten çok küçük bir bataryası var bunların kendi içinde. Anlatacaklarımız bu kadar, fazla uzatmaya gerek yok. Yeni bir kulaklık alırsam, sesi hoşuma giderse yine video, YouTube kanalıma ekleyeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum bu kulaklıkla alakalı arkadaşlar.